Bir el daha Neeko dayanıverin arkadaşlar. Aa, Cassiopeia oynayabilirdim. Ama bu adamın top olma ihtimali var. Cassiopeia mid'e Irelia'yı çakarsa bence oynayamam. Öyle bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Biden Neeko, özür dilerim. Bir el daha atmamız lazım. Eyvah. Tamam, bir daha oynamayız zaten bu oyundan sonra büyük ihtimalle.
<laughs>
<laughs> Oynayacak moral kalmaz diye düşünüyorum. Seni şerefsiz, öldün sen. Bu oyunu sana vermeyeceğim oğlum. Bu oyunu kazandık kanka. Benim dansımı bozdu hıyar herif.
Q mu attı?
Evet, dans ediyordum.
Terbiyesizlik yapmış ya o biraz.
Bittin sen Zed. Kanka bu klibi şimdi aldılar. Birebir de öldürecek adam beni dakika 6 civarı. Onu koyacaklar.
<laughs>
Klip alın size klip. Jungle'ı gördüm kanka, buradan geçiyordu topside'a. Yanlış görmediysem.
Görmüşsün evet. Tablo gözüküyor işte.
Bir şey geçti yukarı doğru gözünden ama böyle sanki böcek geçer de göremezsin ya tam. Öyle bir şeydi bizimkisi. Ya o Q'yu bir daha yiyeceğim mi sandın lan? Bir kere olur o. Kanonu kaçırdım bana Q atacağım diye. Helal.
Bizimki tanklasaydı keşke ya. Ama yine de fena değil.
Ha. Önce top side'da adam. Aynen. Oyunu okudum ya, gördüm. Oyun midi pushlayarak jungler'ın yerini locate'leyip mükemmel bir taktik.
Bard bir de roamlıyor olabilir. Aynen burada. Bak buna.
Kaç kaç. Bir şeylerim var mı? Geliyorum.
Kaçtım kaçtım. Ben iyiyim de.
Tamam.
Double scuttle vermiş olacağım ya. Bayağı
Ben gelirim. Bizim Thresh de geliyor. Geliyorum. Alacak mı adam hemen?
smite yok galiba aynen. Tamam güzel oldu. Ah
Al bunu.
aldım dönebiliriz belki de.
Tamam.
Yok. Thresh'in hook'u yok.
Thresh'e yardım etmemiz lazım. Çıkamaz.
Ha geldi Q'su hadi.
Ya ben öleceğim şimdi artık. Öldü o, lütfen deyin bana. Çok iyi.
Öldü. Ha güzel.
Taşıdık yine oyunu ya, güzel. Adam CS aldı midde ya Zed bir sürü ama. Çok geriydi. 18 CS olmuş. Mid'e birazcık freeze'i koyalım. Bu adamın canı da bayağı az. Oğlum ben midde ne kadar çok kaybettim.
Wave'in kötüydü galiba biraz. Adam 5 olmuş.
Daha fazla Fendeli görmek istemiyorum oyunumda çünkü. Ya çok güçlendi bu adam. Base'de tipi atıyorum bir de. Pushlayacağım direkt. Bence pushlarım. Tempo TP'si. Ne yapacağım bu tempoyla? 6 olamadım ya. Deli'yi bulsam bari bu tempoyla. Hiçbir işe yaramadı bu tempo. Vallahi bir boka yaramadı.
Barbot da yok sana gelebilir. O ne? Ne yapıyor adam?
Swaplıyorlar büyük ihtimalle. Topa yürüyeceğim.
Mantıklı mı? Ne yapsınlar ki öyle bir swap'a?
MR aldı ya adam. Var mıydı? Drake oynamamız lazım şu anda.
Evet, şuraya da alıp bakacağım.
Bu adam 7 level ya. Bu ne böyle?
Geliyorum sana. Bizim bot geliyor.
Ben base atıyorum.
Okey. Yani swap atmasalar bile bayağı okey adamlar için. Ryze'da top'ta scale oluyor çünkü.
Adam midde de olacak. <laughs>
Belki keseriz ya hatta.
Şuraya ping atacağım.
Burada alt olacağım ben.
Ne yapıyorlar? Hala agresif oynuyorlar. Geliyorum geliyorum. Saldır gözün yanayım. Saldır saldır saldır.
Neyse öldürsün artık.
Ejder'e başladım ben.
Ananı satayım ya. Adamın iki summoner'ını da aldım. Flash atmasam keşke ya.
Güzel ya, fena değil.
Adamın cleanse olduğunu bilmiyordum. Adam atınca şey böyle birden reaksiyon verdim. İyi öldü. Bayağı mutluyum. İyi ki. Ama flash atmasam da gitmişti adam bu iki summoner'ı da. Ben onu olduğunu bilmiyordum. Şaşırdım birden. Nasıl reaksiyon vereceğim önceden planlamadım. Kötü oldu. Neyse. Geliyorum topa. Bakabilir miyiz? Kaçsınlar.
Bakabiliriz. Kaçacaklar ya.
Tamam, ben mid'e vuracağım. O Zed dayaklık tam ya. Ya Luden almadım da manam çabuk bitiyor. Buraya gidecek. Ryze yürüyor. Arkasından yürüyorum. Tam Ryze burada gelmiyor. Mid'e geri döndüm.
Başlayabilirim galiba. Sen beni pushlayabilir misin?
Pushlarım. Bu adam daha hızlı pushluyor gerçi de.
Okey. Aldım.
Olduğu kadar.
Nidalee botta. Nidalee botta.
Bizde o ya.
Hı hı.
Benim mana bitiyor ya.
Hatta Zed geldiğinde Zed'e bir daha dive atsak
Bende tipi var bu arada.
bayağı
Topa tipi atarım. Ben base atıyorum ama manam yok. Ben Zhonya ilk item aldım yine de ya. Bu Zed çünkü gelecek elbet buralara. Ama manam çok bitiyor şu anda ya.
adam benim redimi alacak. Ben top'a bakıyorum.
Bence burada savaşmamalıyız da. Siz dive'larsınız 12 kişi değil mi?
Tek başına o ya. Buna dive'larız evet. Ultisi yok. Lose mu orada?
Hayır Zhonya'yı ya. Caitlyn'e karşı Zhonya olan aklıma tüküreyim. Hep böyle oluyor. Caitlyn nereden geldi buraya bir de? Ryze tipi mi attı bilmiyorum. Neyse top kulesine alırız. Bence bunu ready salmamız lazım bu arada ya. Lanet olsun.
Alamadık top'u.
Bilmiyorum.
Bir de Thresh EW'su var da onu yapıyorsa ölsün zaten.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hasta herif seni.
Ben,
Deli deli. Vallahi deli diyor. Adam kendisi deli. Beni deli edecek. Kanka onun 2v1 var mı?
ben bunu bayağı kesemez. Ultim var benim.
Ben burada ne atacağım?
Tamam.
Adam faker.
O kadar. Nidalee geliyor buradan.
Tamam sal sal. Savaşmak istiyor mu? Geliyorum Nidalee'ye ben de.
Bunu öldürürüz.
Görüyor. Bizim Thresh geliyor arkasına. Arkadan biri daha geliyor. Tamam, ona fokusluyorum. Çaldım. Çaldım. Aa, bu ne? Tek başına bunlar. Ne yapıyor? Devam devam devam. Onu öldürdün. Süper süper. Süpersiniz takım.
Shen Kha'Zix çok güçlü ya.
Evet. Late öyle. Siz yaşatmayabilirsiniz adamı. Doğru diyor bu arada Shen. Adamlar trolledi direkt swaplayarak.
Ya Dumbledore ultisi mi?
Vallahi adam buldu. Adam mahvetti bizi.
Salalım ya orayı.
Jungle'larını alalım.
Adam oraya geliyor. Ben Herald'ı alacağım ya. Galiba buraya gelen yok.
Kim? Nidalee mi geliyor buraya?
Evet, şurada gözüktü.
Ben kaçıyorum o zaman.
Ben 11 olsam bayağı güzel olacak. W geçtirsem. Şununla olacağım galiba.
Ne yapıyor oğlum bu herif?
Orada ölmeyin ama şey var. Infernal çıkıyor.
Aha.
Okey, ben de 11 oldum.
Biz kardeşimle akıyoruz ya.
Oy.
Oho.
Bir anda kazandık ya oyunu.
Bir anda ya, birden her şey tersine döndü. Shen kardeşimle valla. Of, adam nasıl çekiyor bizim bot lane falan. Kanka bu elo mu arttı, ne oluyor? Herkes faker. Drake'i alıyorsun sen, güzel. 3K para var valla.
Gel gel. Flash yok onun.
Yetişeceğim ben ona. W su alacağım W'yle.
Lan bayıltıyordu beni. Triple kill.
Uçan Q at.
Adamları 5 tur öldürdüm herhalde base atmadan. 5 tur falan gerçekten.
TP ile oyun biter bence.
Bence bitmez. Tipiledim hadi.
Ryze 20 saniye var.
Herald varmış. Bitebilir Herald'da gerçi. İzliyor musun E'yi? Ah be. Geldi Baba Ryze.
C.
Helal. Mid lane'de ve Neeko'yla ikisi türlü de kaybetmiyoruz valla. Abi neden K ilk R geliştirdik? R geliştirmek daha iyi çünkü. Onun için R geliştirdi. İyi Kha'Zix'ler gibi. O da genelde R geliştiriyor Erdem. Değil mi Erdem? Doğru değil mi?
Ya Q'da geliştiren var da ben Closer hayranıyım bayağı bir, o iyi kiraya avlıyor sürekli.